Ahmet Onur Hoca.
Bu zamana kadar doğal sayıları öğrenmiştik. Doğal sayılar neydi? Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden sayılardı. Artık doğal sayıların gerisinde, yani sıfırın gerisinde diğer sayıların da olduğunu öğreneceğiz. Bu sayılara biz tam sayılar diyeceğiz. Biliyorsunuz normalde sayı doğrumuz buraya kadar gidiyordu. Artık geriye doğru da gittiğini öğrenmiş olacağız. Sıfırın gerisinde eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 gibi sayılar var. Bu da sonsuza kadar gidiyor. Tam sayıların simgesi Z'dir. Z harfiyle gösterilir. Bu sıfırın sağındaki sayılara pozitif sayılar denir. Bunların simgesi Z, sağ üstte de artı olacak şekilde gösterilir. Sol tarafı ise negatif sayılar, yani eksi sayılar denir. Bunun da simgesi Z eksi olarak gösteriliyor. Sıfır ise ne artıdır ne de eksidir. Bu nötr sayı olarak da isimlendirilebiliyor. Yani anlayacağınız tam sayılar negatif sayılardan, sıfırdan ve pozitif sayılardan oluşan sayı kümesi. Mutlaka daha önceden karşılaşmışsınızdır tam sayılarla ama adının tam sayı olduğunu belki ilk defa öğrenmiş oldunuz. Örneğin AVM'lerde, asansörlerde eksi 2, eksi 1, eksi 3 gibi katların olduğunu görmüşsünüzdür. Mesela 0. kat zemin kattır. Zeminin altı eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye gider. Yukarısı artı 1, artı 2, artı 3, artı 4 diye gider. Tabii şu an bir şey fark etmişsinizdir. Genelde artı 1, artı 2, artı 3 gibi sayılar işaret kullanılmadan gösteriliyor. Bu da pozitif tam sayıların bir özelliği. Yani biz artı 5 yerine uğraşmamak adına direkt 5 yazabiliyoruz. Fakat negatif sayılarda eksi 5 yerine artı 5 yazamayız. Çünkü artı sayılarla karışabilir. Yani eksileri mutlaka göstermek zorundayız. Artıları göstermesek de olur. Bir başka örnek de hava durumlarında geçerli. Hava durumlarında da özellikle kış aylarında eksi 7 derece, eksi 15 derece, eksi 17 derece gibi sıcaklıklarla karşılaşmışsınızdır. Şimdi bir başka örnek verecek olursak denizlerde mesela deniz seviyemiz 0 olarak sayarsak denizden aşağıya doğru gittikçe eksi 1 metre, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5 metre şeklinde aşağı doğru gideriz. Yukarıya doğru ise kuşların tarafına çıkarsak artı 1, artı 2, artı 3, artı 4 metre şeklinde ilerleriz. Anlayacağınız aslında negatif sayılar ve artı sayılar, pozitif sayılar yön belirtiyor. Hani eksi ile artı birbirlerinin zıt yönlerini belirtiyor. Yani eksi aşağı tarafsa artı yukarı taraf olmuş oluyor.
Aynı şekilde ekonomi haberlerinde örneğin bir paranın değeri düştüğünde eksiyle ifade edebiliriz. Yükselişe geçtiğinde ise artıyla ifade edebiliriz. Daha önceden de söylemiştim size. Artı 5 aslında 5 olarak yazılabiliyor. Artı 7, 7 olarak yazılabilir. Artı 12, 12 olarak yazılabilir. Fakat eksi 5, eksi 7, eksi 12'yi mutlaka eksi kullanarak yazmak zorundayız. Şimdi tam sayılarda sıralama bir başka konumuz. Tam sayılarda sıralama yaparken şöyle bir örnek vereceğim size. Örneğin artı pozitif şeyleri düşündürüyordur bize. Yani gülen insanları artı olarak düşünelim. Ağlayan insanları da eksi olarak düşünelim. Şimdi tam sayılarda sıralama yaparken ilk kuralımız şu. Artı sıfırdan büyüktür. Sıfır da eksiden büyüktür. Sayı doğrusunu çizersek, şimdi sayı doğrusunu çizdik. Şurası 0 olsun. Artı 1, artı 2, artı 3, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Tabi bunlar sonsuza kadar gidiyor. Fakat bu kadar yazıyoruz. Şimdi dikkat ettiyseniz sayı doğrusunda doğal sayıları hatırlayın. Sayılar şöyle sağa doğru gittikçe büyüyordu. Sola doğru gittikçe ise küçülüyordu. O yüzden sayı doğrusuna bakarsanız artı olan sayılar, yani artılar daha sağda, 0 ortada, eksiler ise daha solda. İşte bu yüzden biz artıların sıfırdan daha büyük olduğunu, sıfırın da eksi sayılardan daha büyük olduğunu tespit edebiliyoruz. Tabi artılar arasında hiçbir sıkıntı yok. Onlar her zaman bildiğiniz gibi mesela 5 3'ten büyüktür. 15 12'den büyüktür. İşte 10 8'den büyüktür. Ama eksilere gelirsek eksilerde biraz işler değişiyor. Örneğin eksi 1 en büyük negatif sayı. Yani eksi 1 eksi 2'den de büyüktür. Eksi 3'ten de büyüktür. Eksi 4, eksi 10, eksi 15, eksi 200. Anlayacağınız en büyük negatif tam sayı eksi 1'dir. Örneğin eksi 5 eksi 10'dan büyüktür. Çünkü niye? Eksi 5 sayı doğrusunda sağ tarafa daha yakın. Sol tarafa gittikçe eksi sayılarda da küçülme meydana geliyor. Şimdi aşağıda bir sürü gülen insan var. Görmüşsünüzdür. Sağda da bir tane gülen insan var. Şimdi bunu günlük hayata uyarlarsak mesela kaç tane gülen insan var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bunlara artı demiştik hatırlıyorsanız. Yani artı 10. Sağda da bir tane gülen insan var. Artı 1. Artı 10 her zaman artı 1'den büyüktür. Yani artılarda artılar arttıkça, sayı arttıkça sayımız da gitgide büyür. Buradan gülen insanlardan aklınıza getirebilirsiniz. Yani bir yerde ne kadar çok gülen insan varsa orası daha pozitif bir ortamdır. Gülen insan sayısı azaldıkça ortamın pozitifliği yani artılığı azalır. Eksilerde ise tam tersi söz konusu. Şimdi bir ortamda bir bebeğin ağladığını düşünün. Başka bir ortamda iki bebeğin ağladığını düşünün. Hangisinde daha çok başımız ağrır? Tabii ki iki çocuğun ağladığı ortamda. O yüzden bir çocuğun ağlaması hepimiz için iki çocuğun ağlamasından daha iyidir. O yüzden eksi 1 her zaman eksi 2'den daha büyüktür. Veya eksi 3, 3 çocuğun ağlaması her zaman 10 tane çocuğun ağlamasından daha iyidir. Sıradaki konumuz mutlak değer. Mutlak değer matematikte tanım olarak şöyle geçiyor. Sayıların sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığıdır. Örneğin artı 5 sayısını ele alalım. Artı 5 sıfıra kaç birim uzaklıktadır? 5 birim uzaklıktadır. İşte o yüzden artı 5'in mutlak değeri artı 5 oluyor. Mutlak değerin simgesi burada gösterdiğim şekilde sayının sağına ve soluna birer tane çizgi çiziliyor ve bu mutlak değer simgesi oluyor. Eksilerden de örnek verelim. Örneğin eksi 5'in mutlak değeri eksi 5'in sıfıra uzaklığı demek. Eksi 5'in sıfıra uzaklığı kaç birimdir? Yine 5 birimdir. O yüzden artı da olsa eksi de olsa sayıların mutlak değeri her zaman artı çıkmak zorunda. Şimdi ben bunu anlayabilmeniz için çamaşır makinesi örneğinden anlatayım. Örneğin burada bir tane kirli çamaşırımız var sol tarafta. Biz bu kirli çamaşıra eksi diyelim. Şimdi ben bu kirli çamaşırı makineye atıp makineyi çalıştırırsam dışarıya nasıl çıkar? Temiz olarak çıkar. Yani artı olarak çıkar. Aynı şekilde yanlışlıkla makineye temiz çamaşır karıştırdım. Temiz çamaşırı makineye atarım. Makine bittikten sonra tekrar nasıl çıkar? Yine temiz olarak çıkar. Yani mutlak değerin içine negatif sayı da girse, pozitif sayı da girse sonuç her zaman pozitif olarak çıkıyor. Aşağıda birkaç tane örnek var. Eksi 5'in mutlak değeri artı 5. Tabi artı koysak da olur başına, koymasak da olur. Size kalmış. Eksi 7'nin mutlak değeri artı 7. Eksi 12'nin mutlak değeri artı 12. Eksi 1'in mutlak değeri artı 1. Artı 5'in mutlak değerini yanlışlıkla eksi 5 demeyin. Artı da olsa, eksi de olsa her zaman artı çıkıyor. Artı 5.
Diğerinin cevabı artı 7. Artı 12'nin mutlak değeri artı 12. Artı 1'in mutlak değeri artı 1. Tabi sıfırın mutlak değeri sıfırdır. Buna artı 0 dememize gerek yok. Çünkü sıfırın ne negatif ne de pozitif olduğunu söylemiştik. O yüzden 0 da 0. Yani çamaşır makinesine hiç çamaşır atmazsak makine bittikten sonra yine içinden çamaşır çıkmaz.